Hatay Büyükşehir Belediyesi ile İskenderun Teknik Üniversitesi ev sahipliğinde İstefest Proje Pazarı Teknoloji ve İnovasyon Festivali düzenlendi. Festivale Rektör Profesör Doktor Mehmet Duruel, Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Uğur Kandemir, YÖK Denetleme Kurulu Üyesi Profesör Doktor İrfan Aslan, dokuz Eylül Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Erkan Göksu, Dörtyol Belediye Başkanı Bahadır Amaç ve Hatay KOSGEB İl Müdürü Mustafa Öztaş ve çok sayıda genç katıldı. Festivalin açılışında konuşan Rektör Profesör Doktor Mehmet Duruel, İstefest'in sadece bir yarışma değil, geleceğe duyulan inancın ve kolektif aklın bir yansıması olduğunu vurguladı.
Büyükşehir Belediye'mizin kıymetli Genel Sekreter Yardımcısı, Dörtyol Belediye'mizin kıymetli Başkanı, akademisyenlerimiz, sektörümüzün kıymetli, özel sektörümüzün kıymetli temsilcileri, saygıdeğer akademisyenlerimiz, geleceği inşa edecek fikirlerin sahibi sevgili öğrencilerimiz, hepinizi İskenderun Teknik Üniversitesi adına saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada geleceğe dair ortak hayallerin, güçlü işbirliklerinin ve kolektif, kolektif aklın buluşma noktası olan İstefest Proje Pazarı Teknoloji ve İnovasyon Festivali vesilesiyle bir arada bir araya gelmiş bulunmaktayız. İstefest, Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü bünyesinde yürütülen Üniversite Öğrenci Toplulukları İşbirliği ve Destek Programı kapsamında desteklenmekte ve üniversitemizin ev sahipliğinde çok boyutlu bir organizasyon olarak hayata geçirilmektedir.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün selamlarını ileten Hatay Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Uğur Kandemir ise şöyle konuştu.
Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Öntürk adına, şahsım ve kurumum adına en kalbi duygularımla saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Bugün Medeniyetler şehri Hatay'ımızda umudun, bilimin ve teknolojinin konuşulacağı İstefest'in açılışında sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Hatay Büyükşehir Belediyesi olarak bu büyük vizyonun yereldeki en güçlü destekçisiyiz. Şehrimizi sadece fiziki olarak değil, beşeri sermayesiyle ve teknolojik altyapısıyla da ayağa kaldırmak için çalışıyoruz. Sevgili genç kardeşlerim, Hatay asrın felaketiyle sarsıldı. Büyük acılar yaşadı. Ancak biz biliyoruz ki şehirler sadece betonla, demirle değil, o şehir İnsanın azmiyle, vizyonuyla ve geleceğe olan inancıyla ayağa kalkar. Bu duygu ve düşüncelerle Hatay'ın bilim ve teknoloji üssü olma yolundaki bu kıymetli adımda emeği geçen İskenderun Teknik Üniversitemize, Sayın Rektörümüze, Sayın Rektör Yardımcımıza ve tüm paydaşlara teşekkür ediyorum.
Rekor başvuru ve geniş katılım İstefest'in ulusal ölçekte gördüğü ilgi rakamlara da yansıdı. Organizasyona toplam yüz altmış iki takım ve dört yüz kırk altı öğrenci başvuruda bulunurken titiz değerlendirmeler sonucunda yetmiş yedi takım ve yüz doksan beş finalist öğrenci projelerini sergileme hakkı kazandı. yirmi dokuz farklı kurumun katılımıyla zenginleşen festival, fikir maratonundan insanlık yararına teknolojiye, çevre ve enerjiden robotik ve drone sistemlerine kadar geniş bir yelpazede ortaokuldan üniversiteye tüm öğrencilere proje geliştirme kültürü aşıladı.